bir Mayıs Ramazan ayına denk geldi. Ben salgınla mücadele ettiğimiz şu karantina günlerinde çalışmak zorunda olan bütün işçilerimizin, emekçilerimizin, sağlık çalışanlarımızın bir Mayıs Emek Bayramı'nı kutlarım. bir Mayıs aynı zamanda çok değerli, çok güzeller güzeli bir sanatçımızı kaybettiğimiz gün ne yazık ki. bin dokuz yüz seksen sekiz yılının bir Mayıs gününde kaybettik Altan Erbulak'ı. Altan Erbulak, karikatür ve tiyatro sanatımızın büyük, çok büyük bir ismidir. Altan Erbulak, güzel sanatlarda öğrenciyken Bakırköy'de oturuyordu. Ve Bakırköy'den Fındıklı'ya, okuluna banliyö treniyle gidip geliyordu. Trene biniyordu. Trende arkadaşları, kendisi gibi öğrenci olan arkadaşları, onlarla trende şakalaşıyorlardı. Kimler miydi yolculuktaki arkadaşları? Altan Karıntaş, Münir Özkul, Sadri Alışık. Yani şimdi bir zaman makinesi olmasın da gel de o trene gidip bin. Ha? Nasıl isterdim biliyor musunuz? Kim bilir neler konuşuyorlardı, ne şakalar yapıyorlardı. Altan Erbulak, karikatürist. Aynı zamanda çok değerli radyo program yapımcısı Orhan Boran'la birlikte ilk çocuklarımız için çizgi romanı hazırlayan isimdir. Yuki. Orhan Boran'ın o yıllarda radyoda çocuklar için yaptığı bir radyo programı kahramanı Yuki. Altan Erbulak onu çiziyor ve ortaya ilk çocuklar için hazırlanan çizgi romanımız çıkıyor. Orhan Boran ve Altan Erbulak. Erol Günaydın'ın da çok sevdiği, çok değerli arkadaşıydı Altan Erbulak ustamız. Ama onu kendi öyküleriyle anlatalım. Ee, Altan Erbulak Muammer Karaca'da sahneye çıkacak bir oyun. Oyunda perde açıldığında sahnede Altan Erbulak tek başına şöyle beş altı dakikalık bir rolü var. Sonra oyun gereği sahneye bir başka arkadaşı girecek. Fakat rol icabı Altan Erbulak'ın gözlüklerini çıkarması gerekir. İleri derecede miyop. Aşırı derecede miyop. Yani gözlerini çıkardı mı görmüyor bir şey. Zaten her oyun öncesi sahnenin arkasına arkadaşları tarafından getiriliyor. Bak Altan abi şaşırma, sağına dönünce sahne. Peki. Yine bir gün oyun başlayacak. Arkadaşları getiriyorlar Altan Erbulak'ı sahnenin arkasına kulise. Gözlüklerini çıkarmış, bir şey görmüyor. Hadi abi oyun başladı. Ve sahneye çıkıyor Altan Erbulak. Konuşuyor, konuşuyor, rolünü yapıyor.
Gelen giden yok. Öyle kaldı. Kimse gelmiyor ama oyun gereği bir arkadaşı gelip konuşması lazımdı. Kimse yok. Seyirciler gülüyor. Ne olduğunu anlayamıyor. Altan Erbulak sahnede perişan. O sırada salonda ön koltuklarda oturanlardan biri sahneye gözlüğünü uzatıyor. Altan abi gözlüğünü tak, gözlüğünü. Gözlüğünün salonda ne işi var? Alıyor gözlüğü, takıyor. Oyun o gün iptal edilmiş. <laughs> Bütün arkadaşları bunu Altan Erbulak'a söylememişler. Oturmuşlar salonda. Bakalım Altan ne yapacak? <laughs> Altan Erbulak karikatürist. Futbol maçlarına gider. Sonra gazetesinde yarım sayfa karikatürle oynanan maçı anlatırdı. Ve bir gün o zamanki adıyla İnönü Stadyumunda bir Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanacak. yirmi bin kişi içeride, otuz bin kişi abartmıyorum dışarıda. Bütün kapılar kapalı, derbi, büyük maç Fenerbahçe Galatasaray. Kimse içeri giremiyor ama herkes içeri girmek istiyor. Bir kapı açık. Basın şeref tribünü. Adı üstünde. Yani mülki amirler ve gazeteciler oradan içeri girebilir. Kapının bir kanadı kapalı, bir kanadı açık ama orada yapılı bir görevli duruyor. Çünkü beleşçiler onun bir dalgınlığını fırsat bilip içeri kaçmaya çalışıyor. Doğru, hayır içeri giremezsiniz. Bir adam yaklaşıyor kapıdaki görevliye, bir kartvizit uzatıyor. Efendim, bu kartviziti size vermemi istediler. Birisi bir arkadaşını kartvizitiyle torpil yaparak maça göndermiş. Ver bakayım. Bakıyor. Beyefendi hoş geldiniz. Siz lütfen içeri buyurun. Kapıdaki görevli onu içeri alıyor. Herkes itiraz ediyor. Ama ben de filancanın falancasıyım. Konuşma. Bak kartvizitleri ne yapıyor? Altan Erbulak. Altan Erbulak yazıyor. Altan Erbulak bir arkadaşının kartvizitiyle maça göndermiş. Bu kadar çok sevilirdi. Tabii o kartvizitle gelen muhterem mahcup başı önünde eğik, teşekkür ederim diyor, içeri giriyor. O gün kapıdan içeri giren Altan Erbulak'ın ta kendisi. Maça gelen Altan Erbulak. Bir önceki maça Altan Erbulak yine basın ve şeref tribününden içeri giriyor. Tabii ki yeri orası. Kapıda aynı görevli. Dur! Kimsin? E ben Altan Erbulak. Boy bir altmış iki. O kadar kısa boyluydu ki. <laughs> Koskoca görevli bakıyor. Sahtekar, yalancı. Koskoca Altan Erbulak böyle mi olur? Onu içeri almıyor. Ben Altan Erbulak için anlatılan bu hikayeyi çok severim. Çünkü Altan Erbulak tarihimizde kendi kartvizitiyle kendisine torpil yapan tek insandır. Mahya Işıkları'ndan bu kadar. Yeniden Mahya Işıkları'nda buluşmak dileğiyle. Sürçülisan ettiysek affola.